Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Herkes tatile gitme vlogu çeker. Ben köye gitme vlogu çekiyorum ya. Neyse hadi gelin birlikte köye gitmek için bavul hazırlayacağız. Biliyorum köyde çok giyilmez ama köyde belki bir şey yaparım, oyun oynarım diye oyuncak da götüreceğim. Çünkü kuzenimle gideceğim için kuzenim de çok oyun sever biri. Yani o yüzden demek istedim. Şimdi hadi köye gitmek için kıyafetlerimizi koyalım. Arkadaşlar bavul dediğim küçük bir çanta bu arada. İşte o çanta abimin yatağının altındaymış. Abimin. Nasıl kaldıracağız abimi? Evet arkadaşlar o çantayı bulamadığımız için bu çantayla yapacağım. Bu da benim eski okul çantam. Evet arkadaşlar şimdi bavul, yani çantayı tanıtacağız. Şurada bir şey var, onu ben de anlamadım. Hiçbir yer bulamadım. <laughs> Hiçbir yer bulamadım. Her yerde yani bazı üyeler var. Bir odada kardeşim yatıyor, bir odada anne var, bir odada abi var. Öbür odalarda işte dolu. Yani neyse hadi başlayalım önce. Bir tane tayt aldım arkadaşlar. Şöyle unicornlu bir tayt. Oralar çok sıcak olur. Bir köye gideceğiz önce arkadaşlar. Köyde biraz vakit geçireceğiz. Ama bir gün falan kalmayacağız. Bir mezara gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yine şeye gideceğiz. Yolda maskelerimi unuturum da. <sighs> Maskeye ihtiyacım olur diye 2 tane maske aldım arkadaşlar. Unutan olur veririm yani. Evet. Ondan sonracığıma burada yine orta kısmında <laughs> gecelik ayarladım. Orada yatarken yaylada hele of çok sıcak oluyor. Orada çok sıcak olduğu için şöyle bir şey gecelik. Arkadaşlar bu benim değil bu arada. Abimin şeyini giyiyorum. Eski şeyini. Ama bence güzel yani. Yatarken böyle serin serin kumaşı çok güzel. Sonra en kısa tişörtüm olan bu. En kısa tişörtüm bu. En kısa tişörtümü aldım çünkü yatarken şey olmayacak. Şöyle. Ah, o çok güzel kokuyor, yıkanmış. Herhalde yıkanmış, bakayım. Yıkanmış. Parfüm sıktım yoksa. <laughs> Ya da hastayım ondandır. Neyse koyalım. Bunlar geceliklerim. Oo, arka sırada çok var. Arka sırada çok var arkadaşlar. <laughs> Dolu dolu bir baktım. Şöyle bir tane ceket. Çünkü biz akşamları gezmeye çok geziyoruz. Hele ki teyzem yani çok yürüyüş yapan bir insan.
Sonracığıma tabii ki havlu banyo yapmayacağız mı? Havlu. Siz de götürün böyle. Köye gidiyorum köye. Sonra tarak. Benim saçım çok sık olduğu için o tarağı kullanıyorum. Tavsiye ederim, güzel. Böyle kuzenimle sıkılırız, saçmalarız diye şöyle bir şey aldım. Ne alakaysa. Ne alaka yani, değil mi? Sonra bir tane tişört. Çok göstermeyeceğim. Süre bitebilir. İşte böyle bir şey daha var. Ha, burada şampuan. Şampuan böyle. Neymiş? Sarı papatya. Papatya. Burada bir tane üst var. Koyalım geri. Sonra annem kızar. Böyle. Orada yine söylediğim gibi hem yaz hem de yayla çok sıcak olduğu için böyle teril teril bir pantolon aldım. Bu da buraları esneyebiliyor arkadaşlar. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Çok iyi bir markaymış gerçekten. Markasını bilmiyorum ama. <laughs> Sonra böyle Barbie'li yine kumaşı çok serinlerde ama çok çok serinlerde arkadaşlar şey oluyor. Ay serinlerde demiş. Çok çok sıcaklarda teninize yapışmıyor. Çünkü bu şöyle değişik bir kumaşı var bunun. Şu an anlatamam size. Şöyle değişik yani. Soğukta üşürsünüz, yazda şey yapışır. Öyle bir ten yani. Öyle bir kumaş. Başka da bir şey yok. Kapatalım. Ne kadar çok şey koymuşum. Az önce nasıl güzel sığdırdıydım. Şimdi sığdıramıyorum da. Aman, başka bir şey koyarız. Sabah abim kalkınca onu koyarız. Yarın mı gideceğiz belli değil bu arada. Arkadaşlar burada onu da söyleyeyim. Siz anlamışsınızdır zaten. Köye gideceğimiz için video atamam. Zaten çok da abonem yok ama yine de abone de olanlar yani aboneden çıkmasın lütfen. <sighs> Çok temiz hava ya. Arkadaşlar bu arada şimdi size şey de göstereyim. Şimdi ben Karaman'dayım. Şimdi köye gideceğim. Oradan yaylaya gideceğim. Yolda bayağı bir uyurum ben ha. Öyle uyumayı da çok severim. Yolculukta uyumayı çok severim biliyor musunuz? Yani yolculukta sevenler yoruma bu arada. Böyle yolculukta yatarsınız ama uyumazsınız. <laughs> Yani yatarsınız çünkü rahat hissedersiniz. Yani yolculuktasınız. Kendinizi bırakırsınız. Öyle gidersiniz yani. Ben yolda bir tane internetsiz oyun yükledim. İnternetsiz oyun var bir sürü. Bir tane şeyin için internetsiz bir sürü oyun var.
Gecenin bu saatinde top mu oynanır? Neyse işte bir tane oyun şey var ama bir sürü oyun var. Onları yolda oynarım. Hatta şey yaptım. Sıkılırsam yolda izlerim diye video kaydettim 2-3 tane. Sonra başka da bir şey yapmadım yani. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Bir şey yapmama gerek yok galiba. Neyse. Artık vedamızı edelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.